Selamünaleyküm arkadaşlar. Kavun, karpuz almaya geldik. Bakmaya geldik. Size de gelmişken göstereyim. Pardon. Öksürük var. Gitmeye iki gündür. Evet. Sinop'ta e, bu büyüklükte karpuz olduğuna kimse inan, inanmıyor. Ben işte elimden geleni yapıyorum. Kurumuş bu. Evet Erdal. Hasadı yap bakalım. Ne alıyorsun?
Ne alacağız?
Şöyle domates tarafına at istersen, ot şu tarafa.
Yola bırakın ben. İki dakika.
Ya da bırak. Of, sivri fena. Evet. Hasatçı Erdal.
Üçer kilo, üç buçuk kilo var kavunlarımız.
En son gösteririz yine.
Belirledik hangilerini alacağımızı. Bu yüzden üç.
Evet. Yağmur son zamanda çok yağdığı için e, kavunlarımız biraz çatlamaya başladı alttan.
Biraz hızlı hareket edeceğim sivrilerine.
Evet, dolmalık biberlerimizi göstereyim.
Bir tanesi beş kilo var.
Karpuzu neye göre seçiyorsun? Ee, buraya gelince onu da göster.
Ustamın dediğine göre.
Evet.
Şöyle bir ayna olacak mı? Şurada parlak rengi ayna deniliyor. Değil mi?
Şu, şu aynı olacak arkadaşlar. Yani karpuz güzel olsun diyorsan şu arkası dolgun olacak. Şurası.
Bir de sapında
Sapında ya burada bir küçük yaprak var. O kurumuş olacak. Bir de buradaki e, kıllar, tüyler.
o geride kaldı. Ama sese bak, sese.
Evet.
Oh.
Ben şuradan çıkayım, uzaktan çekeyim seni. Burada durulacak gibi değil.
O kesin on beş kilosu var. Hiç yoksa. Hiç yoksa. Şuydu değil mi?
Bir öbürü olacak galiba.
Bence bu. Bence bu.
Tamam, oysa o. Fena sivriler, fena.
on beş kilosu da bunun var. Tartalım mı?
Tartabiliriz de. Mısırlarımı görüyorsunuz arkadaşlar. Ata tohumudur. Çok, çok büyük emek vardır.
Şunu beğenmedin mi sen?
Yok, onlar da zamanı var. Evet, şurada otları görüyorsunuz.
Ha, aç, açtın. Kenarını açmışız zaten.
Te- tefeklere basma. Çünkü olma ihtimali olan karpuzlarımız var içinde. Küçük.
Bu da on kilo civarı.
Evet. Şimdi küçük karpuz gösterecektim ama daha yeni e, bunun peşine olacak olanlar topladıkça dökmeye başlıyor çünkü. Göremedim vallahi ya. Evet. Şurada minik var. Biz koparttıkça olmaya devam ediyor.
Şu nasıl? Baksana şuna. Şuna bir baksana.
Şu kar şu karpuzu mu diyorsun? Tamam, al. İyi.
Balık da dışarı çıkmış. Bunun on iki on üç kilosu var.
Evet, bu karpuzların nasıl diktiğimi, nasıl suladığımı gö- göstermiştim.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şey itiraf edeyim. Bu sene geçen senekinden daha profesyonel. Bu sene geçen sene havası mı tuttu, baharı mı tuttu, yoksa tecrübe mi arttı?
Evet. Tecrübe arttı.
Bu sene daha farklı güzel. Çünkü bu ya, yeşillikleri, yaprakları da, tepekleri de olsun. Yani şu anda karpuz e, tam yenecek şeyinde ama daha yeni yeni devam eden çiçekler bile var.
Çiçek de var, kar karpuz da var.
Yani e, bu işi daha iyi bilenler vardır ama herhalde bir ay daha yeriz biz karpuz.
Biz acemisi, acemisiyiz.
Ama bu sene başta olmuş yani.
Acemiyiz yani.
Geçen sene birdi değil mi?
Evet.
Bu sene iki.
Evet.
Baksana şunlara ya.
Var, az önce bulmuştum küçükte.
O kadar hani insan çok su der ama o kadar da su da isteyen bir şey dedi.
Çok sulamadık ki.
Oo, çok güzelmiş ha.
Evet. Onu görmedim. Onu görmedim.
Bir, bir sonrakine bu.
Evet, tabii sırada. Sırada onlar.
Şu da gidebilir bak. Şu az, yamuk ya.
O da olabilir.
O da ayna vermiş sanki.
O da olabilir.
Evet, şu bizim atalık e, domateslerimizi göstermeden geçemeyeceğim. Çok güzeller çünkü bunlardan hiç tadından, lezzetinden vazgeçemiyoruz. Böyle biraz karışık gözükebilir ama yani ben çünkü bunlara sahip çıkmadım. Bilerek sahip çıkmıyorum. Çok e, dengesini bozmayayım, karıştırmayayım diye. Evet. Bu mısır da ata tohumu. Şuna bakar mısınız? Çok sık. Yani bu sıklıkta şöyle. Evet. Şimdi hasada bakalım.
Armutlar da olmuş ya.
Yağmur çok yağdığı için arkadaşlar kavunlarım çatladı.
O çatlağı da alacaktık hani.
Sürekli çatladı. Alırız, onu da alırız.
Bu benim tabii.
Evet. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Bilgi isteyene bilgi. Kavun karpuz isteyene kavun karpuz. Ne istiyorsanız var.
Ücretin mukabilinde.
Teşekkür ederim. Evet.